Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sandalye kapmaca
Bugün sandalye kapmaca oynayacağız.
Evet.
oynayacağız.
Oyunumuzu anlatalım.
Şimdi şarkı açacağız.
Kamera.
Evet.
Evet, şarkı açacağız.
Sonra şarkı durunca oturacağız.
Biz dans ederek döneceğiz. Şarkı. Evet.
Evet.
Bakalım kim kazanacak.
Evet.
Evet, sandalye kapmaca
Bakalım.
Gelin kalkın bakalım.
oynuyoruz. Hadi kalkın bakalım.
Dans etmeyi unutmayın. O tarafa doğru Doruk dönelim. Hadi.
Evet, başlıyoruz.
Küçücük bir çocuktum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum, koştum, çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Pencereden gördüm bir anda. Kapı adam bak orada. Alengirli gizli mizli bir işler. Bir göz atmalı mıyım acaba? Ha. Merhaba komşu.
Dur bir geç.
Ona geç. Evet.
<laughs>
Bir de oturmak için 5 saniyemiz olsun bence.
Hayır, hayır 10 saniye, 10, 10, 10.
Hayır, gerek yok. Tamam o. Bir tanesi
10 çok fazla.
Evet, şimdi herkes oturdu. Bir sandalyeyi kaldırabiliriz.
10, 10 çok fazla değil mi?
Kaldırdım bir tanesini.
Evet, şimdi herkes oturdu.
Tamam, iki sandalye var.
Kaldı iki sandalye.
10, 10, 10 çok fazla
Tamam.
Hadi başlatıyorum.
diyor.
Konuşalım önce. Bir haltlar karıştırıyorsun bence. Hello mello derken gece oldu erken. Ne olacak bu halimiz sence? Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi us. Yanımı sarıyor tuhaf manken ablalar.
<laughs>
Psikopat mısın Kazım'a söyle.
Hadi.
Her köşede kamera.
Ne oldu?
İki tane.
İkiniz de oturdunuz. Bu sayılmaz. Hadi devam.
Evet, gel bir tur daha.
Devam.
Bu ne hal böyle? Bıyıkların kaytan, sana her gün bayram. Mustanların egemen geliyor, çekil yana şöyle. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta.
<laughs> Ah, Doruk.
Ben yine oturdum.
Doruk, ne yapıyorsun acaba, sorabilir miyim oğlum?
Ay ben oturdum önce.
Tamam, bu sayılmaz. Hadi tekrardan.
Bir daha, evet Doruk.
Ama güzel oturun. Hadi bakalım.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu hususta?
Ama kimse oturmayacak.
Bırak artık peşimizi uslan.
Yok ya.
Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta.
Ben oturdum ilk, ben oturdum.
Ben oturdum.
Ay eğlendim.
Ben oturdum.
Ama kalktın sen, kalktın ben.
Ben oturdum.
Evet, kalkmasaydın devam ederdin. Şimdi Aysu'yla Doruk kaldı. Hadi bakalım anneciğim.
Evet.
Dur, bir tane sandalye çıkartalım.
Evet, bir tanesini çıkarıyorsunuz.
Biri Doruk. Acaba kim oturacak?
Evet, kim oturacak bakalım.
Dur şöyle kamerayı doğru çevirelim.
Evet, hadi bakalım. 1, 2, 3.
Arıyor tuhaf manken ablalar. Psikopat mısın Kazım Ali söyle. Her köşede kameralar, bu ne hal böyle? Bıyıkların kaytan, sana her gün bayram. Mustanların egemen geliyor, çekil yavaş şöyle. Hello neighbor
Hadi şarkıyı da söyleyin.
Ne düşünüyorsun bu hususta?
Usta, bırak aç peşimizi usta.
Bırak artık peşimizi uslan.
Yavaş yavaş başınız dönecek.
Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neighbor bir Kazım Usta.
Bitmedi şarkı.
Ne düşünüyorsun bu hususta?
Aynı anda.
Aynı anda hadi devam ediyoruz.
Bırak artık peşimizi uslan.
Ben de sadece dans edeyim şöyle şöyle.
Seni bitirecek bu ustan. Seni bitirecek bu ustan.
Ben oturdum.
Ustan. Seni bitirecek bu ustan.
Ama şarkı bitmemişti. Durdu. <laughs>
Ben
Ben oturdum.
Hayır, ben oturdum.
Bakalım çoğunluk kime? Cansu sen karar ver. Kim oturdu? En çok kim kapladı sandalyeyi?
Doruk kapladı en çok.
Hayır hayır, ben kaplamadım.
Hayır yani sen kazandın.
Yani sen kazandın. Evet, kazanan Doruk, alkışlıyoruz.
Tebrik ederim.
Tebrikler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Doruk haklı, ben oturdum, o yüzden ben kazandım.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.